Arkadaşlar sizlerle yepyeni bir video gelin gençler. Bu videoda size meteorolojiden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, hemen buradan bilgisayarımızın başına oturduk. Buradan geliyoruz Google Chrome'a. Burada arkadaşlar biraz bekleniliyor. Ondan sonra arkadaşlar ben burada kendi e, ben burada kendi Gmail'ime bağlanıyorum. Ondan sonra buraya şey diyoruz. Durun bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz gençler. Bu videoda e, şimdi meteoroloji doğru yolu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya gelelim. Cumartesi. Cumartesi günü arkadaşlar sıcaklık normal böyle ama e, sonradan böyle düşmeler falan kaymalar olmuş. Ondan sonra arkadaşlar salı gününe bakalım. Böyle gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar peki e, pazar günü nasıl? Pazar günü yani yani yarın pazar günü yani yağış galiba <coughs> şu taraflarda olacak. Saat yedi ile on arası kesin. Şurada üç saat. Perşembe günü sağanak yağışlı ve gök gürültülü olacakmış. Evet arkadaşlar, şimdi meteorolojiyi bitirdik. Arkadaşlar bunu bölge haritasına Evet arkadaşlar, bunu bölge haritasında lan Alperen, bu bölge haritasını sen mi oluşturdun? Evet Emin abi, nereden anladın? E, Alperen, bölge deyince et bölgede bir tek senin aklına gelir. Midenden düşündüğün için ben şimdi ne anlatacağım Alperen burada? Antikort yağışlı, kontrfile, kar yağışlı, incik, sisli olacak. Soğum. Soğum soğum yağmur yağıyor, ben burada yokum. Yani ben kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.